GÜLTENLE Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bohça kebabı yapacağız. Malzemelerimiz tavuk göğsü, bir tane kapya biber, bir tane sivri biber, bir paketin yarısı mantarımız var, bir tane soğan, bir yemek kaşığı salça, kekik, toz kırmızı biber, kimyon, karabiber, tuz, baharatımız. Ben şimdi hemen tavukları ocağa koymak istiyorum. Tavuklarım çözüldüğü için fazla bekletmek istemiyorum. Krep malzememizde bir çay bardağı, ben çünkü az yapacağım. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, bir su bardağı un, bir yumurta, bir yumurta. Bununla krep yapacağız. Beşamel sosumuz için de 1 yemek kaşığı tereyağı, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un. Malzemelerimiz burada. 1 su bardağı da sütümüz var. Beşamel sosunun malzemeleri. Şimdi ben hemen tavuklarımı tavaya koymak istiyorum. Tavaya yağımı koydum. Zeytinyağı koydum. Dediğim gibi ben sayı olarak fazla yapmayacağım. Tavuğumuz olurken bir taraftan da beşamel sosu yapıp kenara almak istiyorum. Biraz aşamalı bir yemeğimiz. Tavamıza yağımı koymuştum. Bir yemek kaşığı ben şey koydum. Margarin koydum. Evet, tavuklarımız oldu. Soğanını koyuyorum. Soğanlarımız olurken ben mantarlarımı soyacağım. Onları doğrayacağım. Evet, soğanlarımız, tavuklarımız oldu. Mantarlarımızı da koyuyoruz.
Biberlerimizi de atıyorum. Bir tane yeşil, bir tane de kapya. Bunlar burada olurken ben de beşamel sosunu yapacağım. Margarinimi koymuştum. 2-3 yemek kaşığı da sıvı yağ koyacağım. Evet. Yağımızı da koydum. 2 yemek kaşığı unumuzu da döküyorum eriyen yağımıza ve kavuruyoruz. Böyle bile çok güzel gözüküyor. Tuzunu, baharatlarını atmadım. Salçası, tuzu ve baharatları kaldı. Üzerine de, en üstüne de kaşar peyniri rendeledim. En üstüne de kaşar peyniri koyacağız. Evet. Kavrulsun güzelce, kokusu çıksın. Ondan sonra sütünü koyacağım. Siz sayıyı artırmak isterseniz ölçüleri ona göre katlarsınız. Şimdi buraya salçasını koyuyorum. 1 yemek kaşığı. Evet, tuzunu atayım. 2 çay kaşığı tuz atıyorum. Tuzunu kendi damak tadınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Ve şimdi baharatlarını atıyorum. Kekik, toz kırmızı biber, kimyon, karabiber. Birer tatlı kaşığı koydum. Sadece kimyonla karabiberi silme tatlı kaşığı koydum. Evet, şimdi biraz yarım çay bardağı kadar su koyacağım.
Altına kısacağım biraz. Kendi halinde pişsin. Evet, unumuz oldu. Şimdi bir su bardağı sütümüzü koyuyoruz ve devamlı karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi beşamel sosumuz hazır. Kapatıyorum. Tavuğumuz da hazır. Şimdi krep hamurumuzu yapacağız. Ben ne kadar ses istemiyorsam sesler beni buluyor. Biraz malzeme çok karışıkmış gibi gelse de yapması kolay aslında. Tavsiye ederim arkadaşlar. Krep hamurumuz hazır. Tavamızı ocağa koydum. Krep hamurumuz hazır. Arada beşamel sosu da karıştırıyorum. Yüzüne kabuk bağlamasın diye. Siz de öyle yaparsınız. Tavam ısınınca biraz yağlayacağım tavamı. Ondan sonra kepçeyle bir kepçe dökeceğim.
Tavamın her tarafını yağladım. Şimdi kreplerimi yapmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Tavamıza yapışmıyor. Yani biraz zahmetli, zormuş gibi gelse de aslında zevkli bir yemek ve de lezzetli. Tavsiye ederim. Geçen gün kahvaltı yapmıştım. Bu ölçülerde 6 tane çıkmıştı. Şimdi kaç tane olacak bakalım. Dediğim gibi beşamel sosu arada böyle karıştırırsanız yüzü kabuk bağlamaz. İyi olur. Arkadaşlar. Yapamam diye hiç düşünmeyin. Yapabilirsiniz. Kreplerimiz pişti. Güveç kaplarında şekil vereceğim. Borcamda yapacağım ben. Sayı fazla olmadığı için. 4 tane çıktı arkadaşlar. Bu arada kapatıyoruz.
Ters çeviriyoruz ve borcamımıza koyuyoruz. Üzerlerine beşamel sosu koyacağım. Daha sonra da kaşarı koyacağım. 180 derece fırında. Alt üst ayarda kaşarlarımız eriyip kızarana kadar pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 4 taneye tam yetti. Ağzını güzel kapatın arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi kaşarlarımı üzerlerine koyuyorum. Havalar ısındığı için benim mutfağımda çok güneş alıyor. Kaşarlar eridi. Fırına girmeden bizim kaşarlar eridi. Bohça kebabımızı orta rafın bir altına koyuyorum. Kaç dakikada piştiğini pişince söyleyeceğim arkadaşlar. 180 derecede alt üst ayarda fırınımıza sürdük. Kaşarlarımız eriyip kızarana kadar fırında kalacak. Fırından çıkartınca görüşelim. Gördüğünüz gibi fırından çıkarttım. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi servis yapalım. Ben böyle servis yaptım. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.